Skibidi tuvalet kameraman modu. Şimdi başlatıyor video. üç, iki, bir. Kameramanlar, ben sizi kurtaracağım. Gel buraya. Öldüreceğim seni. Kameraman çekil. Ha. Canını azalıyor. Öldüreceğim. Oo. Ne vurdum lan? Öldürdüm. Kameramanlar, ben sizi kurtaracağım. Merak etmeyin, öldürüyorum şimdi tuvaletleri. Gel telefonunu çekeceğim seni, öldüreceğim. Kameraman çekil. Oyun dönündü. Oyun döndü. Ay tamam. Öldüreceğim bunları. Kameramanlar. Kameraman çekil. Kameraman. Kameraman. Şimdi tuvaleti öldürdüm. Sana gel bakayım. Skibidi tuvalet. İşte öldürürüm tuvaleti. Aa, burada da tuvalet var o. Bu kapattığı için ona vuramam silahla. Sadece kafasına vurarak öldürebiliyoruz. O kendini kapatmış. Ay bu ne? Demek ki bunları öldürüyorsunuz. Skibidi tuvaletler ölün. Skibidi tuvaletler ölün. Bu skibidi tuvaletler kaçıyor. Hep gidiyor. Geldim. Öldürmeye sizi. Bak ne kadar iyi ateş ediyorum size. Öl. Ben Tiki'yi kurtarmak için geldim. D S'deki Tiki. Al bunu. Öldürürüm onu. Bak şu Tiki işte. Maskesini açmış Tiki. Kameramanlar şu gibi tuvaletleri öldürdüm derken orada şu bir tuvalet mi? Lan siz de hep şarkı söylüyorsunuz lan. Kafa kafaya binmişsiniz siz. Pam sikin. Sikin yani. Sikin pam <laughs> kafa kafaya binmiş. Ulan şu gibi de tuvalet geldi.
Al bunu. Ulan! Bu kedi kim böyle? Kaçma, gel buraya. Ben en iyi kameraman. Ben T V man'im ben. T V man'im ben. Bu elimdeki şey ise T V man ışığı. Mavi ışığı. Ve e, kafa sallama, e, kafasını döndürme ışığı. Dur. Bunun adı ne ya? Senin adın ne Şit? Senin adın ne? Bu ne ya, saçma sapan dedim, bu nasıl bir şey yani? Bir de buralıkta geziniyor. Dur bir dakika, onun şeyini çıkarayım ben. Onun en sevdiği şeyi çıkaracağım. Acaba nasıl çıkacak? Onun en sevdiği işte burada. Aha! İşte! <laughs> Abi çok komik oldu. Ya çünkü nasıl ses çıkarıyorsun sen de?